Genel Başkanı Doğu Perinçek'in Patrik II. Mesrop Mutafyan'a mektubu. Sayın Patrik II. Mesrop Mutafyan, şahsınızda Ermeni toplumuna başsağlığı diliyoruz. Katledilen yurttaşımız Hrant Dink'in eşine, ailesine ve yakınlarına sabır ve metanet diliyoruz. Hrant Dink'in bugün bağrında yattığı topraklar, güzel vatanımız Türkiye, hepimizin günahlarını temizleyecek eşsiz bir uygarlık yatağıdır. Sayın Patrik Mutafyan, apacık ortadadır. Bu cinayet, Türkiye'mizi hedef alan büyük tertibin ve kışkırtmanın bir parçasıdır. Yurttaşımız Hrant Dink'i bütün dünyanın gözleri önünde Amerika Birleşik Devletleri ve onun emrindeki Süper NATO örgütü öldürmüştür. O Amerika Birleşik Devletleri, unutmayalım, gelmiş, komşumuz Irak'ı parçalamış ve yüz binlerce insanı hemen yanı başımızda öldürmüştür. Ve öldürmeye devam etmektedir. Hrant Dink'in katledilmesi işte 21. yüzyılın bu büyük katliamının devamıdır. Siz ve Ermeni yurttaşlarımız, Hrant Dink'in hayatına son veren o kurşunların Türkiye ve Türk vatanseverliği adına sıkılmayacağını bilecek birikime sahipsiniz. Ermeni cemaati bütün milletimiz gibi bu cinayetin acı meyvelerini Amerika Birleşik Devletleri'nin topladığını görecek kadar zekidir. Hrant Dink'in sözde Ermeni soykırımını tanıma kararı tasarısının Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'ne getirildiği şu sırada katledilmesi anlamlı değil midir? Benim bilgili yurttaşım. Hrant Dink'i vurdurtan da onlardır. Hrant Dink'in ölümünden emperyalist amaçları için kar sağlayan da onlardır. Türkiye'mizi Büyük Orta Doğu Projesi'yle 1914'lere, 1918'lere sürüklemek isteyenler de onlardır. Bu emperyalist uygulamalar karşısında tarafsız ve sessiz kalmak mümkün müdür? Hangi insanlık, hangi din Amerika Birleşik Devletleri'nin yüz binlerce insanı mezara gömen hunharlıklarına fetva verebilir? Bu alçakça katliam Haçlı Seferi başlığı altında ve Hazreti İsa'dan ayetlerle yürütüldüğü zaman Hristiyanlığa uygun mu olmaktadır? En önemlisi, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'mizi mürekkep fiyatına parçalayan haritalarını ilan etmiştir ve bugün Kerkük'ten Diyarbakır'ımıza uzanan bir dizi tertip ve kışkırtmayla karanlık emellerini hayata geçirmek peşindedir. Sizin bütün bu plan ve uygulamalar karşısında bir sözünüz, Türkiye için bir vaazınız veya duanız yok mudur? Siz de biliyorsunuz, siz de görüyorsunuz. Hrant Dink'i Amerika'nın öldürttüğünü niçin açıklamıyorsunuz? O zaman milletimizin birliğini savunma ve ülkemize yönelen tehditlere göğüs germede yurttaşlarımıza örnek olacaksınız. Aziz yurttaşım Patrik Mutafyan, bizim kardeşliğimiz lafla olamaz. Bizim milletimize sadakatimiz dilde olamaz. Kardeşlik ve yurttaşlığımızın birinci şartı Türkiye'ye yönelen tehditlere omuz omuza direnmektir. Hrant Dink'i vuranlar bu ülkeyi parçalamakla ve cumhuriyetimizi yıkmakla tehdit ediyorlar. Bu alçakça cinayete yürekten karşı çıkmak için aslında bu hayasız akına karşı çıkmak gerekmez mi?
Emperyalizmin tertip ve kışkırtmalarına bu cefakar Anadolu'nun bağrından her yüzyılda kurbanlar bağışlamaya artık bir son vermenin zamanı değil midir? Sizin ne kadar sorumluluğunuz vardır bilmiyorum ama Hrant Dink'in cenaze töreni bir cenaze töreni olmaktan çıkarılmış ve Türkiye'ye karşı bir savaş yürüyüşüne dönüştürülmüştür. Buna nasıl izin verdiniz? Buna nasıl izin verebilirsiniz? Böyle planlandığını, böyle yapılacağını bilmiyor muydunuz? Türkiye'ye emperyalist devletler tarafından ihanetle görevlendirilmiş, vatansızlaştırılmış ve milletsizleştirilmiş bir kışkırtıcı güruhunun dolduruşuna gelmek siz Ermeni büyüklerine yakıştı mı? Amerika Birleşik Devletleri güdümlü medyanın şişirmeleri yerine Türk milletine güvenmek daha mantıklı, daha vicdanlı bir davranış olmaz mı? Sayın Mutafyan, Ermeni bizim yurttaşımızdır, kardeşimizdir. Onun güvenliği bizim güvenliğimizdir. Ama bu vatanın, bu cumhuriyetin hepimiz Türk milleti sloganıyla savunabileceğini sizin gibi olgun bir yurttaşın bilmesi gerekmez mi? Bu millete karşı emperyalist merkezlerden yürütülen psikolojik savaşlara alet olmanın kime ne faydası olacaktır? Ülkemizin parçalanmak istendiği koşullarda o cenaze töreninde birliğimizin adına, bağımsızlığımız adına, kardeşliğimiz adına elinizde taşıyacağınız ay yıldızlı tek bir bayrağınız da yok muydu? Ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz bu millete bu güzel mesajı niçin çok gördünüz? Sayın Patrik, Türkiye bir vatan savunması dönemine girmiştir. Bundan sonra her şey vatan savunması içindir. Hepimiz işte o vatan savunmasında sınanacağız. İnsanlığın gözü bizim üzerimizdedir. Bundan sonra sevabımız da, günahımız da bu vatan savunmasında yer almak ya da emperyalist düşmanlara bel bağlamaktır. Camiler de bu büyük insanlık davası içindir, kiliseler de. Artık başka bir günah ve başka bir sevap yoktur. Siz birikimli ve hesap kitap bilen bir aydınsınız. Amerika Birleşik Devletleri emperyalizminin yenildiğini görüyorsunuzdur. Bunu göremeyenleri uyarmak da bir sorumluluktur. İster Müslüman olsun, ister İsevi, her yurttaşımızı o bozgunu paylaşma felaketinden ve şerefsizliğinden kurtarmak hepimizin ortak görevidir. Biz uygarlığımıza, milletimizin hayatına büyük emekler vermiş, Ermenilerimizin vatan savunmasındaki görev ve sorumlulukları yerine getireceğine güveniyoruz. Siz Ermeni cemaati liderlerinden Türkiye'ye sıkılan kurşunlara yol göstermenizi ve davetiyeler çıkarmanızı değil, bütün milletimizle birlikte siper olmanızı bekliyoruz. Tekrar başsağlığı dilekleriyle dostluk duyguları ve saygılarımızı sunarız. Doğu Perinçek, İşçi Partisi Genel Başkanı.